Dostlar merhaba. Ee, ülkemizde biliyorsunuz çok kötü bir virüs meselesi yayıldı. Yani ama şöyle bir şey oldu. Bu lokantaların kapatılması, birçok kafenin, işletmenin kapatılması birçok canın aç kalmasını neden oldu. Hele ki ormanların durumu çok kötü. Yani insanlar e, evlerinden çıkamadıkları için. Ama Karamelek'in bir sözü vardı. Bu mücadeleyi asla bırakmayacağız. Her şeye rağmen. Yani ta ki devlet görevlileri gelip bizi buradan tutuklayana kadar belki de. Ama bu canlar aç. E, bunları yalnız burada bırakamayız. Çünkü ormanlarda böyle yüzlerce can var. E, biz yaşam e, yaşamak istiyoruz değil mi mesela? Herkeste bir tepki, bir gerginlik oluştu. Bu canlarsa e, her gün bu acıyı yaşıyorlar. Hem de açlıkla terbiye edilerek.